Evet, Kayseri'mizin meydanı Cami Kebir'deyiz. 4 yıl kadar önce Büyükşehir Belediye Meclisi'nde Cami Kebir'i yenileyeceğiz, kentsel dönüşümü alacağız. Buradaki tarihi anıtlarla kaleyi birleştireceğiz, şehrimizi güzelleştireceğiz derken biz de İYİ Parti olarak buna katkı sağlamıştık, olur demiştik. Sadece demiştik ki bakın buranın altı madem kaldırılacak komple otopark olsun. AVM'ye gitmek yerine şehir meydanındaki Cami Kebir'i ziyarete gelen esnaflara arkadaşlarımız veya şehir dışından gelenler olsun demiştik. O dönemde tam sırtımda bulunan bu noktada bir okul vardı. Bu okul en kolayıydı. Hemen okulu kaldırdılar. Onun üzerine yapılaşmayı koydular. Buradaki bir takım esnaf arkadaşlarımızın 10, 20, 30'unu buraya taşıyacaklar. Bununla bu iş çözülmez. Bakın Camikebir Kayseri'nin gerçekten ticaretin döndüğü merkezi. Buradaki esnafları kaygıda bırakmamak lazım. Kiraya verecekse veremiyor, satacaksa satamıyor, ne olacağını bilmiyor. Hızlı bir şekilde Cami Kebir'in yenilenmesi için harekete geçmek lazım. 4 yıl oldu. 4 yılda gelinen nokta bir müteahhitin 4 ayda yapacağı bir yapılaşmada o okul arazisine. Buranın acilen kaldırılıp gerçekten Kayseri'ye yakışır bir şekilde yapılaşması lazım. Bununla ilgili bir çaba var mı diye baktığınızda evet var. Karınca hızında, kaplumbağa hızında bir tempo var. Ama önünüzde neredeyse 4-4,5 yılınız var. Bu 4-4,5 yılda Camikebir esnafı yenilenmezse ve buranın altı otopark olmazsa, sadece üstteki yapılardan birkaç tanesi değişecek olursa Sahabiye Mahallesi'nden farkı yok. Orayı da 10 yıl 20 yıl dediniz, bak 10 yılda daha 18'de birini yaptınız. Yapamıyorsunuz. Esnafı tedirgin ediyorsunuz. Esnaf buraya kentsel dönüşüm tedbirleri kondu. Satışını yapamıyor, kredi alamıyor. Mağduriyetler var. Bununla ilgili burada hatta Oteli ve yanındaki Tutluhan gibi yüksek katlı binalara ne dediniz? Bunu da Hastane Caddesi üzerindeki karayollarının yerine taşıyacağız dediniz. Orada da bir hareket yok. Bak burada da bir hareket yok. Camikebir hızla değişmezse şehrin gerçekten markus tarihi değişmez. Cami Kebir'deki esnaflar belki Kayseri'nin tüccarlar anlamında can damarı, atar damarı ama bu arkadaşlarımızı neredeyse ticarete küstürdünüz. Gördüğünüz gibi bakın ne alışveriş yapan var, ne gelen, ne giden, ne de yeni yatırım yapan var. 4 yıl önce bu kararı alırken ne demiştiniz? Hızla hayata geçireceğiz. Hızınız bu mu? 4 yılda geldiğiniz bir müteahhitin 4 ayda yapacağı kadar yapılan bir dükkan sayısı mıdır? Camikebir deyince meydandan başlıyor. Düven önüne, düven önünden bak küçük kapıya kadar olan bir alandan bahsettiniz. 4 yılda geldiğimiz noktayı bugün sadece yerinde size göstermek istedim. Bu tempoyla, bu hızla bu şehirde değişim olmaz. Buna bir hız vereceksiniz. Buradaki insanları rahatlatacaksınız. Satan satacak, kiraya veren rahatlıkla verebilecek, yerini bilecek. Bu şehir böyle değişecek. Ama sizin elinizde bu şehir maalesef değişmiyor.